Arka.
Kötü başladık.
Ay inanılır gibi değil.
Sıra.
<laughs> I can't believe this.
Ben de inanamıyorum efendim.
Doğa.
Elbette ki. Projektör dedik.
Projektör.
Aman aman. Kötü kötü de bakıyordu size. Başın içindeki olmasın. Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Üçüncü yarışmacımız Sema Hanım'la karşı karşıyayız. Sema Hanım zannediyorum ki grubun içerisinde tek telefonla görüştüğümüz, telefon bağlantısıyla yarışmamıza katılmaya hak kazanan kişi.
Evet.
Ve ailenin ikinci aşaması. Öyle değil mi?
Evet. Evet.
yedi bin beş yüzde gün şampiyonu olmuştu kızınız Özlem Hanım.
Evet.
yedi bin beş yüz puan sizin ailede bir gelenek gibi. Siz o geleneği kıracaksınız efendim. Biraz daha yukarılara taşıyacaksınız.
İnşallah.
Çünkü biliyorsunuz ki Hale Hanım halihazırda birinci sırada ve yedi bin beş yüz puan aldı.
İnşallah. Hı.
Hazır mısınız?
Selam yollayacağım.
Tabii selam yollamadan olmaz zaten.
<laughs> Evet.
Buyurun.
İlk önce ailem. Hepinizi çok seviyorum. Sonra da çalışma arkadaşlarım pazartesi günü beni güzel karşılayın ne olur.
Belli de olmaz. Belki efendim çiçeklerle, çelenklerle karşılarlar. Çünkü biliyorsunuz yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bugünü şampiyon olarak bitirdiniz mi? Hemen yarın tekrar bir aradayız. Yarı final şampiyonası için, haftanın şampiyonu olmak için. O da mı zaferle bitti? Pazar günü de bizimle birliktesiniz. Pazar günü kelime oyununun altı yüzüncü bölümüdür. Oradan da şampiyon olarak ayrılırsanız hem hoşunuza gidebilecek bir hediye vereceğiz size. Hem de böyle koltuklarınız biraz daha kabarmış görünersiniz.
<laughs> Buraya gelmek de güzel aslında. O da yetiyor.
Olsun efendim. Yani bir kere yarışmak güzelse Allah bilir üç kere yarışmak nasıl bir şeydir?
Üç kere yaşamak. O daha güzel olur.
Elbette ki öyle olur. Ama biz şimdi şu sorulara odaklanalım.
<laughs> Hayırlısı.
Güzel bir soruyla başlıyoruz. Çok kolay bir soruyla başlıyoruz. Biraz efendim böyle hani ne denir? Genel bir tabir değil de özel bir tabir kullanmışız. Fakat rahat bir şekilde bulabileceğinizi düşünüyorum açıkçası. Gelsin. İlk soru. Sayfiyelerin,
Okey.
yazlık sitelerin vazgeçilmez masa oyunu ne olabilir?
Okey.
dört yüz puanla başladı yarışmaya Sema Hanım. İkinci kelime yine kolay bir kelime. Dört harfli elbette ki efendim. Fakat biz bunun ikincil anlamını seçtik kendimize soru olarak. İki farklı anlamı var. Gelsin. İsim haliyle ermiş, eren, evliya anlamlarına gelen söz, veli.
Veli.
sekiz yüz etti. Maşallah. Bu arada üç dakika elli sekiz saniyemiz var. Gözüne sokmak isterim <laughs> seyircilerimizin. iki saniye içerisinde iki soruya cevap verdiniz. Hiç harf almadınız. sekiz yüz puandasınız efendim.
İnşallah.
Şimdi yine böyle aşağıdaki anlamlarından, alt anlamlarından biri. Bu kelimenin birkaç tane mecazi anlamı vardır. O birkaç mecazi anlamın da en altındaki efendim bu. Kolay bir soru değil açıkçası ama hadi bakalım. Gelsin. Mecazen bir haberin, olayın kamuoyunda yarattığı etkiyi ve doğurduğu tepkiyi tanımlayan söz.
Harf lütfen.
Asıl anlamı elbette ki bambaşka.
Harf lütfen.
Mesela işte dünkü haberin nokta nokta yankıları büyüyor.
Yankı.
üç yüz puan, bin yüz yaptı kasayı. Daha üçüncü soruyu bitirmiştik ki Sema Hanım efendim kasasını dört haneli rakamlara yükseltti. Beş harfli cevapları bitirmek üzere ve çocuk oyuncağı gibi bir soru.
İnşallah.
Gelsin. Nostaljik sokak şekerlemesi.
Macun, horoz. Harf lütfen.
Ne kadar çok var nostaljik olan.
Macun.
Macun dört yüz puan değerinde.
Şimdi çok fazla çünkü ben nostaljikim.
<laughs> Estağfurullah. Altı harfli cevaplara ulaştık. Karşınıza yabancı kökenli bir kelime geldi. Tek bir kelime efendim. Bazı kaynaklar diyor ki İngilizceden girdi dilimize. Bazı kaynaklar diyor ki Fransızcadan. Fransızca olması daha muhtemel. Biz şöyle sorduk.
<laughs>
Koruma, muhafız takımı anlamındaki yabancı kökenli bir söz.
Harf lütfen.
Koruma, muhafız takımı anlamındaki yabancı kökenli bir söz.
Harf lütfen.
Anlamında kullanılan diyelim. Daha da oturaklı olsun soru.
Harf lütfen. Eskort.
Eskort üç yüz puan. bin sekiz yüz. Kasa bin sekiz yüz efendim.
Kötü oldu, durdum.
Mutfak, mutfaklarınız nasıl?
Yemeği severim.
Yapmayı?
Fazla değil.
Yani iki kızınız yok muydu sizin?
Var.
E yapsınlar efendim.
Tabii.
Bu saatten sonra ne uğraşacaksınız?
Yapsınlar.
Ama bu zaten çok kolay bir şey. Herkesin yapabileceği bir şey. Hadi gelsin. Kabuksuz haşlanmış yumurta yemeği.
Çılbır.
Çılbır altı yüz puan değerinde.
Çok da severim.
iki bin dört yüz kim sevmez? Şöyle sarımsaklı yoğurtla değil mi? Üzerine de yağ kızdırıp gezdirerek. Altı harfli cevaplar bitti. Yine efendim önden gidiyorsunuz. Çok da iyi yapıyorsunuz. Yedi harfli ilk cevabınızı bulmadan iki bin puana ulaştınız bile.
Korkuyorum bunlardan.
İlk söz dizisi bu arada çıkıyor karşınıza. Yedinci soru yedi harfli bir cevap ve iki kelimeden oluşuyor. Merak etmeyin. Yine kolay, yine durgun bir soru. Gelsin. Rahatlatıcı, gönül ferahlatıcı anlamındaki söz dizisi.
Harf lütfen. Harf lütfen.
Kelimenin yapısı da sorunun içerisindeki ipucu kelimelere benziyor.
C. Bir şeyci. İç açıcı. İç açıcı.
İç açıcı beş yüz puan değerinde. iki dakika elli yedi saniye efendim. Biz diyelim ona üç dakika, yalnızca üç saniye var çünkü arada. bir dakika içerisinde toplam sürenizin dörtte birinde soruların yarısına cevap verdiniz. yedi soruyu bitirdiniz. İşte geliyor ikinci yedi harfli cevap. Tek bir kelimeden oluşuyor. Elbette onu görmek için önce soruyu bulmalıyız. Haydi gelsin soru. Hazreti Muhammed'e ve soyundan gelenlere saygı bildirmek için okunan dua.
Harf lütfen.
Bir harf. Çok güzel oldu. İyi ki aldınız.
Harf lütfen.
Salavat.
Salavat getirmek. beş yüz puan. Kasa üç bin dört yüz. Farkındasınız değil mi iyi gittiğinizin? Heh. Benim bir şey söylememe gerek yok. Çünkü söylediğim zaman yok nazar değdiriyorsun filan diyorlar.
Yok, değmez nazarınız.
Ah, elinize sağlık efendim. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Son altı sorunun içerisindesiniz. iki tane sekiz, iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap var. Çok ciddi puanlar kazandırabilir size. yedi bin beş yüzü geçip sekiz binleri de geçip rekor bile kırabilecek durumdasınız Sema Hanım.
Hayırlısı.
Bunları söyleyeyim de planınızı ona göre yapın. Şimdi iki kelimeden oluşan ilk sekiz harfli cevabı arıyorsunuz. Bilindik bir şey, kafa karıştırabilecek küçük bir yapı var işin içerisinde. Hadi gelsin. Krema, çikolata, kimi zaman da meyvelerle yapılan kutlama tatlısı. İki kelime.
Pasta, yaş pasta. Yaş pasta.
Harf almadılar, risk aldılar. Peki sonuç nedir?
Siz böyle rahat olduğunuza göre.
Elbette ki dört bin iki yüz.
<laughs> Ama hep boğazdan güzel gidiyorum.
Güzel gidiyorsunuz efendim. Sekiz harflidir, tek bir kelimedir. İnşallah bu güzel ivmeyi bozmayacak bir sorudur. Biraz bu sefer çünkü farklı bir konuya değinmişiz.
Kelime.
Hadi gelsin. Atom ve moleküllere bölünmek.
Difüzyon muydu o?
Türkçe, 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 Türkçe.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe.
Harf lütfen. Ayrışmak.
Tebrik ederim yedi yüz puan değerinde. Kasa dört bin dokuz yüz puanda. dört bin dokuz yüz puan. Şimdi bir hesabın zamanı. dört soru kaldı geriye. üç bin sekiz yüz puan değerinde son dört sorumuz. Yani efendim sekiz bin yedi yüz mi ediyor? Hayır. sekiz bin yedi yüz ediyor. Şahane bir puan. Bu demektir ki yedi bin beş yüz, sekiz bin yedi yüz, yedi oradan, beş oradan etti mi size on iki. on iki harf alabilirsiniz efendim son dört soru için. Pek riske ihtiyacınız yok gibi. O riski neden alacaksınız? Betül Hanım için, Melis Hanım için.
Evet.
Heyecanlıyız falan diyorlar ama gözler çakmak çakmak.
Evet, evet. Arkada da öyle.
İki kelime. Söz dizisi. Birleşik yazıldığı da görülmüştür fakat doğrusu ayrı yazılan halidir. Dokuz harflidir. İşte şöyle sorulmuştur. İrade kontrolü olmadan yapılan hareketleri niteleyen söz dizisi.
İki kelime oluyor. Harf lütfen.
Niteleyen söz dizisi.
İstem dışı. İstem dışı.
Söyleyebilecek hiçbir şey yok. Kocaman bir sekiz yüz puan doğuracak kasaya. beş bin yedi yüz puandayız. Peki ya sokak jargonu?
Sıfır soruları daha çok severim.
Zıpır soru yok bu sefer. Vallahi elimizi, elimiz efendim yani gitmiyor artık zıpır sorulara.
İşte sokak jargonu. Şimdi eski sokak jargonu evet de yenilerde
Bu eski, bu eski. Hiç merak etmeyin. Yani nasıl bir sokak jargonu artık kaynaklarımızda, sözlüklerimizde de.
artık bizim dilimize girmiş.
Hı hı, öyle yani. Halihazırda hayatını sözlüklerin içerisinde de devam ettiren bir sokak jargonu. Tek bir kelime, dokuz harfli ve dokuz harfli cevapları bitirecek. Hadi gelsin.
Argo'da bir kimseyi aldatarak parasını almak.
Çok fazla cevap. Çok fazla olabilir.
Evet.
Harf lütfen.
En güzeli. Ben de tam onu söyleyecektim ki en doğrusunu yaptınız.
Harf lütfen.
Ne kadar güzel bir yumuşak G. Birçok şeyi açıklayabilecek kritik bir harf.
Harf lütfen.
Aman ne güzel gidiyor.
Harf lütfen.
Parasını almak demişiz ama alma daha doğru olacakmış.
Heh, onu çünkü onda takıldım.
Hmm.
Söğüş etme, söğüşleme.
Söğüşleme beş yüz puan değerinde.
Ben o maktan ötürü yanıldım.
Böyle bir şey kafanızda herhangi bir soru işareti, artık hani son iki sorudayız, <laughs> biraz geç oldu ama belki hani bu doğrultuda Betül Hanım'a <laughs> ve Melis Hanım'a yardımcı oluruz.
Evet.
Kafanızda bir soru işareti belirirse son iki soru içinde efendim hemen o anda bana sorun ki çözümünü birlikte yapıştırıverelim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi son iki soru dediğim gibi iki bin puan değerinde ne noktalara gelebileceğimizi zaten biliyorsunuz efendim. İki kelimeden oluşuyor, on harflidir ilk cevabınız ve şöyle sorulmuştur. Sondan bir önceki sorudur. Ciltteki gözeneklerde kir birikmesiyle oluşan leke.
Harf lütfen.
Bir harf lütfen. İki kelime.
Harf lütfen.
Beyler pek önemsemez. Hanımların korkulu rüyası.
Siyah nokta.
Siyah nokta. Öyle mi? yedi bin. Kasamız yedi bin puan. sekiz bine çıkabilecek durumdayız. beş harf alabilirsiniz efendim. Son sorunuzun beş harfini alabilirsiniz. Eğer ki hepsini birden alırsanız topu topu bir saniye arttırmanız gerekiyor. Şu anda iki dakika yirmi sekiz saniye gibi şahane bir süreye sahipsiniz.
Bir dakika yirmi sekiz.
Özür dilerim. bir dakika yirmi sekiz saniye gibi şahane bir süreye sahipsiniz. Fakat bu sorunun cevabı biraz böyle hani beylerin daha rahat bilebileceği bir şey gibi.
Arabayla mı ilgili yoksa?
Arabayla değil efendim. Bu bir, yok otomobillerle ilgili değil.
Çünkü o konuda çok zayıfım.
Bu bir el aleti.
İnşaat.
Ha işte.
Onu çok severim.
Öyle mi? Hadi gelsin o zaman. Ben de korka korka soruyorum. İçindeki hava kabarcıklı sıvı dolu cam silindirle yüzeylerin yataylığını belirleyen alet. İki kelime.
Sürem var zaten. Ben onu sürekli kullanıyorum da.
Buyurun.
Durun şimdi. Var. Durun. Neyi getir diyor bizimki bana. Şimdi bağırıyorlar evde. <laughs>
<laughs> Kabarcıklı düzlem diyorlarmış.
Biliyorum onu ben biliyorum ama harf lütfen.
Tevziye ruhu diyorlarmış. Bir harf lütfen.
Harf lütfen.
Beş, dört tane daha alabilirsiniz efendim.
Nasıl? Ne sı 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 sı. İki kelimeydi değil mi bu?
İki kelime, iki kelime. Hava kabarcıklı, içinde hava kabarcık olan sıvı dolu cam bir silindir var.
Evet biz onu biliyorum.
Hani işte o düzlem düz mü?
Harf lütfen.
Buyurun. Yoksa yamuk mu, yamuk mu olmuş?
Hep de kullandığımız bir şey. Harf lütfen.
Buyurun. Hali hazırda iki harf daha alabilirsiniz.
Azısı.
İki kelimeden.
Su terazisi.
Su terazisi yirmi sekiz saniye kala verilen bir cevap.
Su terazisi. Eş, aşkım kusura bakma. <laughs>
Beyefendinin adı nedir?
Yaşar.
Yaşar Bey şu anda sizinle gurur duyuyor.
Ve şimdi inşaat yapıyoruz bir haftadır.
Öyle mi?
Daha fazladır hatta. Ve o su terazisiyle sürekli elinin altında. Ben götürüyorum veriyorum o çalışırken ve <laughs> şimdi çok kızmıştım.
Olsun efendim. Fazla bir şey değil. Yalnızca üç harf aldınız. yedi bin yedi yüz puandasınız. Şu anda birinci sıradasınız. yirmi sekiz saniyede arttırdınız. Birazdan Betül Hanım gelecek ve sizi geçmeye çalışacak.
yedi bin yedi yüz mü oldu mu?
Güzel değil mi?
Güzel.
Çok hoş. E, Özlem Hanım'ı geçtiniz en azından.
Özlem Hanım'ı geçtik.
yedi bin beş yüz yapmıştı o. Birazdan Betül Hanım burada.
Dilekçe.
Dilekçi miydi onların ismi? Odaya ne yapmak?
Açmasınlar bir dakika.
Açmayın bir dakika.
<laughs>